Selamlar selamlar. Espor Gündem videomuzun yeni bölümü hepiniz hoş geldiniz. Ben gitarist, yanımda sevgili Tankut Hoca. Yine espor konuşuyor olacağız. Bu hafta ne konuşacağız? LoL konuşacağız, Valorant konuşacağız. Şampiyonlarımız var. Bizim çocuklar eSports World Cup'ı kazandılar. Dünya şampiyonu oldular.
En sonunda.
Bundan bahsedeceğiz. Ve keyifli dakikalar bizleri bekliyor diye umuyorum. Tankut'cum hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Umarım sen de iyisindir. Yeniden dedin. Epey bir zaman oldu bu arada. Ben epey yoğun bir fikstürdeydim. İşte bir yandan P M S L, bir yandan M S I, bir yandan third party işler vardı. Biraz yoğunum, izleyicilerden de kusura bakmasınlar.
Kardeşim yirmi beş günün yirmi beş günün yirmi üçü yayındaydım ama bölümleri aksatmadım.
Işıklı penam eşliğinde özür dileyim.
Yeri geldi lincimizi yedik.
Çünkü sen
Yeri geldi Scott'la videomuzu çektik ama ama bölümleri aksatmadık. Bahane bulmadık.
Çünkü senin setup'ın da İstanbul'da, stüdyon da İstanbul'da.
Evet, evet, evet.
Benim <laughs> stüdyom İstanbul'da, setup'ım Tekirdağ'da. Bu arada sırf bunun için laptop alacağım muhtemelen ilerleyen günlerde.
<laughs> Ya haklısın canım, ben zaten hiç yani şeydik çünkü hani Tankut'un sürekli şehir değiştirme durumu olduğu için abi Scott'la da öyle oluyor.
Evet, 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 evet.
Yani Scott'la arıyorum, neredesin diyorum.
Evet, evet.
Abi diyor işte atıyorum Burdur'dayım. Ondan sonra bir arıyorum İstanbul'a geldim. Bir arıyorum yine bilmem nereye gittim. Ya ikinizi bir yerleşik hayata geçirmemiz lazım. Sizin genler hala bir üç bin beş bin sene önce de kalmış. Sürekli böyle avcılık modunda takılıyorsunuz ya.
<laughs> At üstünde böyle.
Aynen. Ee, o zaman hemen konulara gireyim mi?
Onun dışında süper. Buyur başlayalım bence Valorant'la.
Hemen Valorant'la başlayalım. Sonunda bizim çocuklar o curse'ü kırdılar ve Team Heretics E W C'de e-spor Dünya Şampiyonası'nda burada geldi. Şampiyon olmayı başardı. Mükemmel bir iş gerçekten. Kendilerini tebrik edelim. Hatta şöyle de bir detay vereyim. Seriyi izliyorduk. Mükemmel bir comeback'le dönmeyi başardılar. Fnatic öne geçti ve artık bir noktadan sonra herkes Fnatic'in kazanacağını düşünüyordu. Özellikle Haven haritasında dokuz üçe geldikten sonra durum. Ben hatta etkinlikte arkadaşımın biriyle muhabbet ediyordum. Sordum maç ne oldu falan dedi. Ya dedim işte hani Fnatic üç bir kazanacak. Ee, şu anda öndeler. Hani iki bir öndeler. Son haritayı da kazanacaklar. üç bir Fnatic kazanır falan dedim. Abi Heretics oradan bir comeback attı. İkinci yarıya geçiliyor. Fnatic'e tek bir round veriyorlar. Ardından Ascent oynanıyor. Çok alverli bir mücadeleden sonra on üç onla birlikte şampiyon olmayı başarıyorlar. Kendilerini tebrik edelim. Ee, turnuvayı izleyenler bilecektir. Canlı yayını izleyenler bilecektir. Fnatic'in yüzünde gerçekten hani biz, biz bu maçı nasıl kaybettik bakışları vardı. Bence kendileri de çok anlayamadılar. Ee, mükemmel bir galibiyet. Ama şunu da tabii söylemek lazım. Hem Fnatic için hem Heretics için uluslararası sahnede birazcık başarı açlığı vardı. Fnatic daha başarılı giden taraftaydı. Özellikle geçtiğimiz ara sezon turnuvalarında liglerden sonra E M A'yı tek temsil eden takım konumundaydı. Paper Rex'e kaybetmişlerdi finallerde, hatırlayacaksınız.
Evet, evet. Evet.
Onların burada bir kez daha kaybetmesi üzücü ama en azından iki tane E M A takımını burada görmek, üç tane bizim temsilcimizi görmek de gayet sevindirici diyeyim. Ve bu haberi de istersen kapatayım. Senin eklemek istediğin bir şey yoksa.
Abi Heretics sürekli finallerden dönüyordu. E yine Fnatic de sürekli finallerden dönüyordu.
Hı hı.
Yani Paper Rex finalinden bahsediyorum. Alfajer yine bir final kaybetti. Yine iyi performans gösterdiği bir mevsimde. Öte taraftan Heretics'in kazanması güzel abi. Adamlar sürekli finalden dönüp finalden dönüp duruyorlardı. Onlar da şanslılığını kırdı diyeyim. Ben çok sıkı takip edemedim. Maç özetlerine biraz daha baktım. O yüzden çok diyecek bir şeyim yok.
Evet. Ya zaten Türkçe yayını yoktu ne yazık ki E W C'nin. O yüzden birçok insan aynen e, Watch Party'lerden vesairelerden takip etti.
Aa, ben bilmiyordum bunu.
Ya da işte hani senin gibi sosyal medyada orada burada hep maçların kesitlerinden, özetlerinden takip etmek durumunda kaldık.
<laughs>
E, o da birazcık üzücüydü yani böyle bir organizasyonda bu iki takım oynarken keşke Türkçe yayın yapılıyor olsaydı deyip sözü sana paslayayım hocam. M S I.
M S I. Abi M S I'de şampiyon Gen G oldu ve bir Kore finalinde, Gen G T bir finalinde şampiyon oldu ve e, yine bir rekor kırıldı.
Evet.
Her zaman olduğu gibi bir M S I ve bir World maçı, bir Kore ve Çin takımı veya Kore Kore veya Çin Çin fark etmeksizin yine bir rekor kırıldı, yine bir rekor kırıldı ve Kuzey Amerika saatlerinde biliyorsun Anıl bizim yayınlar. Gecenin üçünde falan gidiyoruz. Avrupa'nın yarısı izleyemiyor vesaire falan ve ona rağmen rekor kırıldı. Gen G şampiyon oldu ve en çok üç iki, üç bir, üç iki, üç bir gördüğümüz M S I'lardan bir tanesiydi. Çok fazla üç sıfır görmedik. Mesela T bir üç iki ile A L'yi yenip finale geldi. Gen G T bir'a Upper'da yenip finale geldi ve tekrar finalde karşılaştılar. Bence e, flash olaylardan biri M S I'de son yıllarda net bir Çin dominasyonu vardı. Toplam atıyorum sayıyı hatırlamıyorum ama sekiz tane M S I ise bunun beşi Çin falandı. Yine kırılmış oldu Gen G'nin şampiyonluğuyla beraber. Hatta finalden sonra şey paylaşımları oldu. Gen G T bir karşı karşıya, Gen G M S I'leri alıyor. T bir Worlds'leri alıyor. Kore dominasyonu devam ediyor. Çin takımlarından Bilibili Gaming hayal kırıklığı. T bir'a üç sıfır kaybettiler ve rezalet bir performansları vardı. Anyone's Legend yine bir Çin takımı. Onlar da yarı finale kadar gelmeyi başardı. Lower yarı finaline kadar yine iyi gözüken takımlardan biriydi. T bir'a karşı üç iki kaybettiler. Yani artık o yarı finalden sonra beş maçlık seride kaybettikten sonra bir takım eleştirmek çok lüzumlu gelmiyor bana. Finalde Gen G çok iyi bir maç oynadı. Ben zaten T bir'ın açıkçası buraya bile gelmesine şaşırdım. Kötü bir takım değil T bir ama alt koridor etrafı çok sıkıntı yaşıyorlar. E, M S I'nin flash olayı abi G iki. G iki rezalet bir M S I geçirdi. Galiba tarihin en kötü M S I'ı falan. O kadar bir M S I.
Hı hı.
E, önelemede Brezilya temsilcisini zar zor üç iki yeniyorlar. Sonra Gami Sports Vietnam temsilcisini zar zor üç iki yeniyorlar.
Hatırlıyorum o mücadeleyi.
Sonra ana sahnede Gen G'nin üç bir tokat yiyorlar. Nasıl bir maç kazandılar inan bilmiyorum. Yani Gen G gibi bir takım. Gen G'nin tabii ısınmaması. Çünkü önelemeden geliyor G iki. Gen G epey bir süre maç oynamadan direkt ana sahneden geliyor. G iki önelemeden yenerek geliyor Brezilya ve Vietnam temsilcisini.
Hı hı.
Bu da insanlarda şu tartışmaya yol açıyor. FlyQuest mesela, onlar direkt olarak G iki'yi üç sıfır yeniyorlar loser bracket'ta. G iki'yi eleyen takımlar. Sonra Bilibili Gaming elinden kaçırıyor. Yani beş maçlık seride elinden kaçırıyor. Kuzey Amerika takımı olan FlyQuest G iki'ye göre çok daha iyi performans sergiledi. Bayağı meme'ler falan oldu. Hatta şey falan konuşuluyor. Abi Avrupa sistemini öldürdü Riot. L E C'nin artık mücadele edecek şey yok. E M A'dan L E C'ye çıkışı getirin. Bunu birazcık ateşledi. Çünkü şey falan tartışıyor. Abi E M A Masters'ı kazanan Los Ratones. E onlar da bu kadar oynardı. Brezilya takımıyla, Vietnam takımıyla oynardı diye geldi.
Aynen. Hı hı.
Bu tartışıldı. Onun için çok keyifli bir M S I'di.
Tekrar o zaman Farklı konulara geçiyorum.
Buyursunlar.
Önce bir hatırlatmam var arkadaşlar.
Regular
Her zaman olduğu gibi Lider App'in siz hem videoyu beğenmeyi hem de yorum yapmayı unutmayın. Siz ne kadar yorum yaparsanız, ne kadar beğeni atarsanız bizim için o kadar kıymetli. Tabii ki izlemeniz en kıymetli şey ama bunları da kaçırmazsanız çok sevinirim. Aynı zamanda da alt tarafta bulunan Gtrst referans koduyla Lider App'inden alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hangi oyunda ne almak istiyorsanız artık LoL için R P mi alacaksınız, Valorant için V P mi alacaksınız, P U B G Mobilciler vardır, U C mi alıyorsun, <laughs> M L B B elmas mı alıyorsun? Hepsini oradan yapabilirsiniz diyeyim.
hepsi burada.
Ve hemen istersen Birlik Ligi'ne geçeyim.
Buyursunlar. Birlik Ligi de bayağı karışık.
Evet, Birlik Ligi'nde artık yeni bir sistemimiz vardı. Onu geçtiğimiz videolarda anlattım diye hatırlıyorum ama hatırlamayanlar için çok kısa şöyle bir özet geçmek lazım. İki tane grubumuz var. Toplamda beşer takım bu gruplarda oynuyor ve her gruptan dörder takım playoff'lara çıkıyor. Haliyle sizin aslında sonuncu olmamanız kendi grubunuzda playoff'a çıkmanız için yeterli. Ha, sonrasındaki işte seeding'ler, double elimination'lar falan onları vakti gelince konuşacağız ve bu üç bir sistemimiz vardı. İlk iki hafta mücadeleleri oynandı ve gerçekten sürpriz diyebileceğimiz karşılaşmalar da bence var. Burada kırmızı ve turkuaz grup olarak ayrılıyor. Kırmızı grup tarafını Wolf Esports ve S iki G iki sıfır iki sıfır mücadelelerini kazanmayı başarırken, yani iki sıfır daha doğrusu puan durumuna gelirken iki bir kazansalar bile diğer tarafta Misa ile Eternal Fire birer mağlubiyet aldı. Galacticos da iki karşılaşmasını kaybetti. Bu onlar için tabii çok sıkıntı. Neden? Toplamda dört mücadele oynuyorsunuz. İkisini kaybettiniz ve iki maç daha atacaksınız demek. Yani hata hakkınız neredeyse kalmadı. Bir maç kazanıp çıkamama şansınız var. Bu artık Galacticos için tamam mı devam mı mücadelesi bile olabilir. Diğer tarafta da Papara Supermassive B B R Pacific'i yenerek başlıyor. Bence çok önemli. Onların yenilemez algısının zaten kırıldığı dönemlerdeydik. Bundan çok iyi faydalandılar ilk hafta mücadelesinde. Ve B B R Pacific ikinci hafta karşılaşmasını kazanıp bir bire getiriyor. Galatasaray aynı şekilde bir bir, F F aynı şekilde bir bir. Fenerbahçe bence iyi bir mücadele oynadı ama yeterli olmadı. Ee, bir maç kaybederek başladılar. Yani o grup için kimin kazanacağını, kimin playoff'a çıkacağını, kimin düşeceğini kestirmek bence çok zor. F F bence beklentinin üzerinde oynadı. Papara Supermassive'in ilk galibiyeti dediğimiz gibi belki favori olmadıkları bir maçta çok iyiydi. Fenerbahçe'den daha iyisini bekliyorduk. O kadar iyisi gelmedi. Biraz Turkuaz grubu karışacak gibi önümüzdeki haftalarda. Henüz tamam mı devam mı diyebileceğimiz bir takım yok. Herkes birer galibiyet neredeyse aldı ama tahmini de çok zor yani. <laughs> Kestik.
Geçelim mi LoL tarafına? Dikkatim dağıldı.
<laughs> Abi geçelim.
<laughs>
Şöyle e, hemen bir hatırlatma da yapayım. Bu hafta da aynı zamanda yine E M A başlıyor.
Tabii.
Challengers Tour E M A başlıyor arkadaşlar. Çarşamba, Perşembe, klasik Cuma günleri olacak. İki tane Bo üç yine her gün. Bildiğimiz klasik formatımız devam ediyor. Ama neler önemli? Hangi takımların playoff'a kalacağı ve artık Champions puanları biraz daha kıymetli hale geldi. Çünkü sene sonuna yaklaşıyoruz. Champions'a yaklaşıyoruz. Bunları takip ediyor olacağız diyeyim. Sözü sana bırakayım çünkü League of Legends tarafında da bayağı bir kadro mevzusu var.
Evet abi, şimdi ilk olarak on yedi Temmuz'da, Temmuz'dayız değil mi? Doğru söyledim. Kafa benim o kadar şu sıra yoğun ki.
Evet.
on yedi Temmuz'da başlıyoruz. Perşembe, Cuma şeklinde yine iki günlük bir format var. E, Perşembe, Cuma olarak başlıyorsak yine muhtemelen best of five, e, dört maç şeklinde sekiz takım üzerinden oynanacaktır diye tahmin ediyorum. Bu benim tahminim, henüz bir açıklama olmadı.
Hı hı.
Takımların kadroları bir bir açıklandı. E, İlk önce şöyle başlayayım, tersten başlayayım. sekizinci takım henüz belli değil. Nikoy diye bir takım alt ligden, yükselme liginden, yükselme gruplarından çıktı ve kadro Peop, Stolken, Alex, Özgür, Xavi, Katemi'ydi.
Hı hı.
Şimdi bu kadrodan Xavi, Katemi ve Stolken direkt Boostgate'e gitti. Transferlerden oradan başlayalım. Şimdi iki soru işareti var. Bir, sekizinci takım kim olacak? Organizasyon olacak mı? Nikoy denen takım devam mı edecek yoksa başka bir şey mi olacak? İki, kadrosu ne olacak? sekizinci takım o yüzden soru işareti. Belki biz bu videoyu paylaştığımızda e, açıklanmış olur. Onun üzerine artık bir sonraki hafta konuşuruz ya da e, bir şekilde Twitter'dan vesaire yorumlarımızı yaparız. Şimdi kadrolara gelelim abi. Detay detay oyuncu oyuncu bahsetmeyeceğim. Dikkatimi çeken oyuncuların üzerinde duracağım. Kısaca yorum yapıp geçeceğim. Detaylı analiz yapmıyoruz çünkü burada espor gündemde. Şöyle Ulfi Esports, Chase ve Gori tekli koridorlarını tuttu. Çok iyilerdi iki Koreli oyuncu. Ormanı Kireas yerine Kabum. Alt koridorda Kaori Farfetch'i aldılar. Grey ve Mixey. Kaori Farfetch nasıl işleyecek çok merak ediyorum. İki tecrübeli ve kariyerli oyuncu. Orada alt koridorda Ego nasıl olacak Wolf'ta çok merak ediyorum. Direkt şampiyon adayı kadro. Papara Supermassive, Armut, Bağ ve Keri'yi tuttu hatırlarsan geçen mevsim Bağ oynayamadı burada.
Hı hı.
Çako geldi bir ara, takım koçu Basey geldi bir ara, başka oyuncular geldi vesaire derken orada bir kaos vardı. Kadroda Bağ varsa yine direkt şampiyon adayıdır. Ormanda Skins L E C'ye gitti. Yerine Osman bir iki üç geldi. Orta koridorda rezalet kötü bir sezon geçiren Fiesta gitti. Yerine Beşiktaş'ta oynayan orta koridor Mask geldi. Bence iyi bir transfer. Sup da şampiyon adayıdır. Misa'da ormana bence en büyük haberlerden biri Closer geldi.
Evet.
Hatırlayanlar vardır, kendisi L E C'de oynadıktan sonra bir mevsim ara verip sonra Misa'ya gelme kararı verdi. Closer epey bir süre ben Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyorum vesaire diyordu. Onu Ziyad misali Misa'nın patronu nasıl ikna etti merak ediyorum. Onun yerine de onun yanına da nişancı pozisyonunda Tungi geldi. Zaten Mihail ve Colby tekli koridorlar aynen kalıyor. Batu destekte Japonya koç. Yine Misa'da e, hedef bir kadrodur. Bushido Wildcats'e bakacak olursak onlar alt koridor ikilisi Skort ve Monkes'i tuttular. Üst tarafta Zest geçmiş geçtiğimiz dönemlerde D P'de oynamıştı. Koreli üst koridor. Ormanda Peach hem E M A Masters'da hem L E C'de bildiğimiz Koreli net bir oyuncu. Köfteyi de B B L D P'den aldılar. Yine bence Bushido Wildcats'te direkt birincilik adayı değildir bence diğer üç takıma e, artı olarak. Ama yine tepeye oynayacak takımlardan biridir. Direkt birincilik için birazcık e, alt koridor ve orta koridor nasıl oynayacak onu görmemiz lazım. Boostgate ve B B L Dark Passage'dan bahsetmek istiyorum bir arada. İki mütevazi kadro var burada Anıl.
Hı hı.
Boostgate zaten artık marka oldu. E, LoL Espor'un Ajax'ı gibi adamlar. Alt, geçen sene altı oyuncusunun beşini bonservise sattılar Avrupa'ya veya işte başka takımlara. Bu çok önemli bir bence üzerine durmamız gereken bir başarı ki adamların gaming house'u çöktü. Ondan da bahsederiz. Yani gaming house çökmedi de Maslak yolunu biliyorsun. O gaming ofislerinin önündeki yol çöktü falan. Futu Espor'un evine gittiler, maç oynadılar falan.
Evet. Bunu konuşmuştuk ya.
Bayağı olay oldu.
Bayağı olaylıydı o dönem yani.
Evet, evet, evet.
Hatta biz bile yayınlara giderken bayağı bir şeyi kullanamadık.
Evet, evet ya.
O yolları falan kullanamadık. Hatta hala kullanamıyoruz.
Evet, evet.
Hala kapalı orası.
Ben metro, ben, ben metro kullanıyorum, sen derdine yan. Neyse.
<chuckles>
<laughs> Abi Boostgate'in kadrodan bahsedeceğim. Yükselmeden gelen Stolken ve Xavi Katemi. Xavi Katemi yirmi altı yirmi yedi yaşında tecrübeli bir oyuncu. Stolken de artık tecrübeli sayabileceğimiz oyunculardan bir tanesi. Alt liglerde oynadı, ana sahnede oynadı vesaire. Lex ve Chaco var. Chaco'yu geçen mevsim Sup'tan biliyoruz.
Hı hı.
Lex de yine Avrupa'da oynamış, E M A seviyesinde oynamış bir oyuncu. Gayet başarılı bir oyuncu. Fire Recept abi on sekiz yaşında genç bir oyuncu. Direkt as orta koridoru Boostgate'in ve, e, geçtiğimiz iki iki buçuk yıl boyunca orta koridoru olarak akademide ve ikinci ligde çok iyi boy göstermişti. Çok merak ediyorum nasıl performans sergileyecek ama mütevazi bir kadro. B B L Dark Passage'da Ersin, Kireas, Saez, Neremin, Joxy yine mütevazi bir kadro. Oranın taşıyıcısı biraz daha Kireas, Saez olacak. Beşiktaşlılar bilir. Eski Beşiktaş kadrolarından birinde beraber oynamıştı Kireas ve Saez. İki Türk oyuncu. Hem B B L Dark Passage hem Boostgate beşer Türk'le oynuyor. İlk haftalarda muhtemelen bir ivme yakalarlar, sonra biraz düşüş olur gibi. Beşiktaş'ı sona ayırdım abi. Çünkü şöyle, Beşiktaş geçen mevsim şefi tuttu geçen mevsimden. Komple dörtlüyü değiştiler. Üst tarafa Vertigo, orta koridora Ivory ve Fate, alt tarafa da Roop ve Patch geldi. Roop Patch daha önce D P'de oynamış ve geçen mevsim Patch destek M V P'si.
Hı hı.
Roop da bir önceki mevsimde nişancı M V P'siydi. Yine hedef kadrolardan biridir. Ama Bushido Wildcats'i söylediğim Beşiktaş için de söyleyeceğim. Direkt birinci, birincil kadro değildir ama tepe oynayacak takımlardan biridir. Kadrolarla alakalı fikrim bu şekilde, biraz uzun konuştuysam affola ama çok fazla değişiklik vardı Anıl. Yani video öncesi senle diyorduk ki abi tek tek kadrolardan bahsederiz, değiş-, değişkenlerden bahsederiz diyordu Anıl.
Evet.
Ben dedim abi herkes değişti ki.
Yok aynen ya, ona girersek sabaha kadar buradayız.
Değişmeyen yok. <laughs> Evet, evet, evet. O yüzden biraz daha genel konuşmaya çalıştım.
Bence çok iyi ve hızlı bile anlattın yani, onu söyleyeyim. Ee, merak edenler zaten arkadaşlar Tankut'un kanalında Tankut bütün bu kadrolarla ilgili işte at, sallıyorum Misa Esports'un yeni kadrosu deyip videosunu çekiyor.
Evet, detaylı.
B B L Dark Passage diyor, yeni kadronun videosunu çekiyor. Oradan takip edebilirler.
Bir iki güne gelir o da.
Aynen. Biz yine alt tarafa linki bırakırız. Senin var mıdır eklemek istediğin bir şey? Çünkü benden bu kadar Valorant dünyaları. Valorant. Ben yine başladım abi.
Valorant.
Valorant dünyalarını <laughs> bitirdik.
Abi benim favorim şey Valorant.
LoL dünyalarını bitirdik.
Valorant. Favorim Valorant.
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 Valorant. Bunu İtalyan'a kayıyor.
Neyse boşu bırakayım.
Evet artık yeter.
Valorant'e.
Zaten yirmi dakika oldu video.
Boşu bırakayım. Bence yirmi dakika konuşmuşuz. Keyifli bir bölümde özlemişim bir Anıl. Yani, e, bir an hiç baş çekemeyeceğiz diye düşündüm biliyor musun?
Evet.
Benim <laughs> saatler uymuyor. Bir, bir gün önce çekecektik. Gece dedik abi yarın öğlen <laughs> çekelim falan.
Yarın öğlen çekeriz ya falan.
<laughs>
Sonra yine akşama kaldı. Saat dokuz kırk şu an bu arada.
Evet evet saat dokuz bu arada gerçekten.
<laughs> Biz çekerken.
<laughs> Ama çektik, güzel oldu.
Evet, hallettik. Arkadaşlar siz her zaman olduğu gibi takipleri, beğenileri unutmayın. Önümüzdeki gündem videolarında da konuşmamızı istediğiniz konular varsa onları da lütfen bize alt tarafa yorumlara yazın. Ben Gtrst, yanımda sevgili Tankut Hoca sizlerle birlikteydik. Önümüzdeki gündemlerde yine görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Günaydın. Bay bay.
Bye bye.